Defansın ortasında Martin Skrtel'in yerini dolduramayan Sarı Lacivertliler, Adil Rami, Simon Falette, Matias Zanka gibi stoper takviyeleri yapmıştı. 3 futbolcu da beklenen performans sergileyemezken defans hattında yapılan bireysel hatalar beklenmedik puan kayıplarına sebep olmuştu. Serdar Aziz'in partneri olarak orta saha menşei Jailson forma giyerken Brezilyalı futbolcunun asıl mevkisinin stoper olmaması hataları da beraberinde getirdi ve Fenerbahçe kritik maçlarda yaşadığı puan kayıplarıyla lig yarışından koptu. Gelecek sezon savunma konusunda aynı hataya düşmek istemeyen Sarı Lacivertliler yıldız bir ismi gündeme almıştı. Devre arasında transferi rafa kaldıran Kanarya, sezon sonunda Galatasaray'ın da devreye girdiği ismi kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Teknik direktör arayışlarını sürdüren Fenerbahçe bir yandan da transfer çalışmalarına devam ediyor. Listesinde de birçok isim bulunan Sarı Lacivertliler ara transfer döneminde de gündemine gelen Juan Jesus'tan vazgeçmiyor. Kanarya bir yılda sözleşme bulunduğu Roma'da şans bulamayan ve gelecek sezonun kadrosunda düşünülmeyen Brezilyalı stopere çubukluyu giydirmeyi hedefliyor. Yönetim düşük bir bedelle bu transferi bitirmeyi planlıyor. Harcama limiti nedeniyle ara transfer döneminde daha düşük maliyetli olduğu için Falette tercih eden Fenerbahçe, Juan Jesus için gelecek sezon öncesi tüm şartları zorlayacak. Galatasaray'ın da listesinde olduğu iddia edilen 28 yaşındaki stoper 4. yılına girdiği Roma'da bu sezon forma şansı bulamadı. Yalnızca 4 resmi maça 195 dakika sahada kalan Sambacı, teknik direktör Fonseca'nın gözüne giremedi. Yıldız oyuncu Brezilya milli takımında 4 kez forma giymişti.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.